Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Ayetel Kürsi'nin birçok fazileti ve sırrı var. Birçok arkadaşımız sosyal medyada bana çok soru sordu. Ayetel Kürsi ile ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyoruz. Bu konuda bir video yayınlar mısınız şeklinde çok mesaj aldım. Ben de Ayetel Kürsi'nin faziletleriyle ilgili kapsamlı bir video hazırlamak istedim. Şimdi bu videoda sizlere Ayetel Kürsi'nin birçok faziletinden, sırrından, faydasından bahsedeceğim. Umarım faydalı olur arkadaşlar hepimize. Ayetel Kürsi okunan eve şeytan giremez, o evde büyü tutmaz. Bazı arkadaşlarımız soruyor, büyüden kurtulmak için evimize büyü yapılmaması için ne yapmalıyız? Ayetel Kürsi'yi okumaya devam edin, evinizin içinde okuyun ve evinizin odalarını üfleyin arkadaşlar. İnşallah o evde Allah'ın izniyle büyü tutmaz. Devamlı olarak Ayetel Kürsi'yi okumaya devam eden kişi hem dünyada hem ahirette büyük makamlara erişir. Ayetel Kürsi'yi 313 defa okuyup ve her okuyuşta hu diye üfürülürse o nimet bereketlenir. Ayetel Kürsi'yi okumayı adet haline getiren kimsenin geçmişte işlemiş olduğu günahlar bağışlanır. Hazreti Allah o kişiye hayır kapılarını açar. Bir kişi 7 defa okuyup birincide sağına, ikincide soluna, üçüncüde önüne, dördüncüde arkasına, beşincide yukarı, altıncıda aşağı ve yedincide içine hu diye üflerse ve son olarak etrafını çevreleyecek şekilde üflerse melekler onu çevreler ve o gün içinde o kimseye bela isabet etmez. Ayetel Kürsi'yi her namazdan sonra okumak çok önemlidir. Bunu okuyan kişiye cennetin 8 kapısı açılır ve dilediği kapıdan cennete girer. Cenab-ı Hak sevdiği bir kuluna namazdan sonra Ayetel Kürsi'yi okumayı unutturmaz. Kabir ehli için okunursa Cenab-ı Hak Ayetel Kürsi'nin fazileti hürmetine o kabir ehlinin kabrini genişletir ve makamını yükseltir. Okuyan kişiye de sevap yazılır. Gece yatmadan önce okunursa kişi kendini ve ailesini güven içine almış olur. Sıkıntılı zamanlarda okunursa Allah'ın izniyle sıkıntı yok olur. Ayetel Kürsi okunan eve şeytanlar giremez, büyücü sokulamaz. Ayetel Kürsi okumaya devam eden kişi hem dünyada hem de ahirette yüce makamlara ulaşır. Günahlardan sakınmaya başlar. Huzura erer, mevki ve makamı artar, evine huzur ve bereket iner. Ayetel Kürsi durak yerlerinin sayısınca 17, kelimeleri sayısınca 50, harfleri sayısınca 170, Rasuller ve ashab-ı kiram sayısınca 313 defa okuyan kişinin her arzusu yerine gelir. Cesareti artar. Halk arasında sevgi, saygısı ve itibarı çoğalır. İstediği makama ulaşır. Hiç kimse ona zarar veremez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimleri sayısınca 201 defa okunursa dünya ve ahiretle ilgili istekleri geri çevrilmez. Ayetel Kürsi yemek, buğday, pirinç, arpa gibi şeylere 313 defa okunarak her okunuşta da o şeye üflenirse bereketi artar ve o şeyde bereketlilik olur. Ayetel Kürsi'yi her gün okumayı adet haline getiren kişinin Allahü Teala geçmiş günahlarını bağışlar. Okuyan hem tevhid hem de tilaveti yerine getirmiş olur. Bu da üstün bir zikir olur. Ayetel Kürsi'yi bir hacet ve arzunun olması için okumak o işin olmasına vesiledir. Yani o işin kolay olmasını sağlar. Bu ayeti okumaya devam eden devamı nispetinde faydalar görmeye devam eder. Bu ayeti okumaya ancak peygamberler, sıddıklar ve şehitler devam eder. Kişi okumaya devam ederse ahlakı şehit ve sıddıkların ahlakına ulaşır. Ayetel Kürsi'yi okumaya devam eden kişiye Allahü Teala hayırlı ve faydalı kapılar açar. İlim öğretir, gizli bilgileri ve tedavi etme yollarını öğretir. Hem zahiri hem de batıni ilim nasip eder. Ayetel Kürsi okunur ve sevabı kabir ehline bağışlanırsa o kabir nurla dolar, kabir genişler ve ölünün derecesi, mevkisi ve makamı yükseltilir. Okuyana da büyük sevap yazılır. Ayetel Kürsi'yi çok okuyanın anlayışı artar. Düşman şerrinden kurtulur. Allah'ı büyük isimleriyle anmak, zikretmek isteyenler Ayetel Kürsi'yi okumalıdırlar. Ayetel Kürsi ilahi rahmet ve nusret kapılarını açar. Sıkıntılı anlarda Ayetel Kürsi okunursa sıkıntı geçer. Tehlike durumunda okunursa o tehlikeden kurtulunur. Ayetel Kürsi'yi 170 defa okuyana Allahü Teala her işinde yardımcı olur. Zorluk çekmez. Üzüntü ve kederden uzak olur. Rızkı genişler, arzularına ve isteklerine kavuşur. Bakara suresinin ilk 4 ayeti Ayetel Kürsi, Ayetel Kürsi'den sonraki 2 ayeti ve Bakara suresinin son 5 ayetini okuyanın kendisine ve ailesine şeytan ve kötülük yaklaşamaz. Deli üzerine okunmaya devam edilirse şifaya kavuşur. Şehvete düşkün, kötü ahlaklı ve kötü kişiler okur ve okumaya devam ederlerse durumları değişir, ahlakları düzelir ve en iyi hale yönelmiş olurlar. Ayetel Kürsi'yi okuyan kendini güven içine alır. Cin, şeytan ve insan zarar veremez. Gece yatarken okuyan kendini güven içine aldığı gibi ailesini ve komşusunu da koruyup güven içine alır. Her farz namazını mütakip Ayetel Kürsi'yi okuyan ikinci bir namaza kadar korunmuş olur. Yatarken okunduğunda iki melek onu korumakla görevlendirilir. Ayetel Kürsi'yi her farz namazının arkasından okuyana cennetin 8 kapısı birden açılır, dilediğinden içeriye girer. Allahü Teala okuyana şükredenlerin kalplerini, sıddıkların amellerini, Allah'a dost doğru yönelenlerin sevabını verir.
Ölünce doğruca cennete girer. Müttakilerin elde edeceği mükafat verilir. Evinden çıkarken Ayetel Kürsi'yi okuyan kişinin günahları bağışlanır, şeytanlar ondan uzaklaşır. Cin, şeytan ve insan şerrinden ve korkularından emin olur. Her şeyden muhafaza olunur. Gece ve gündüz 10 defa İhlas ve Ayetel Kürsi'yi okumaya devam eden kişi Allah'ın rızasını kazanır. Şeytandan korunur. Mahşerde peygamberlerle birlikte olur. Her namaz sonunda Ayetel Kürsi'yi okuyanı eceli gelince Allahü Teala bizzat kendi kudret eliyle ruhunu alır ve o kişi şehitlik sevabına nail olur. Ayetel Kürsi okuyanı kötü ahlaktan kurtarır, kişiyi Allah'a yöneltir. Okuyan kişiyi dinlemek üzere melekler gelip o yerde bulunur, saf tutup dururlar. İhlas suresi okunan eve uğradıklarında secdeye kapanırlar. Haşr suresi okunan evde diz üzeri çöküp dururlar. Gece ve gündüz 1000 defa Ayetel Kürsi'yi 40 gün okuyana ruhani alem kapısı açılır. Melekler ziyaretine gelir, tüm sırlara vakıf olmaya başlar. İstek ve arzuları gerçekleşir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i rüyasında görme şerefine erer. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.